Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 12-18 Şubat 2025 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel kataloğunda neler var birlikte inceleyelim. Arzum Magic Clean Power dikey şarjlı süpürge 6800 lira. Arzum Steam Pro ütü 1300 lira. Arzum Nuvo saç kurutma makinesi 900 lira. Sinbo dikey şarjlı süpürge 3600 lira. Sinbo banyo baskülü 219 lira. Crazer akıllı dijital banyo baskülü 259 lira. Yui buharlı temizlik makinesi 2900 lira. Yui şarjlı giysi yünü temizleme makinesi 349 lira. 4 fonksiyonlu platin mafsallı duş seti 65 lira. Turbo pervaneli duş başlığı seti 5 fonksiyonlu 149 lira. Umi sensörlü sıvı sabunluk 349 lira. Color 4 in 1 pilli temizlik fırçası 300 lira. Forever 4 in 1 pilli banyo süngeri 439 lira. İp saplı banyo organizeri 169 lira. Banyo köşe rafı 200 lira. Star Plus lavabo fırçası 33 lira. Klozet fırça seti 33 lira. Faraşlı süpürge 33 lira. Metaltex asılabilir iki katlı banyo rafı 249 lira. Metaltex'ten iki katlı banyo köşe rafı 269 lira. Ayaklı yedekli tuvalet kağıtlığı 249 lira. Ace Roll kağıt havlu 200 lira. Fonksiyonel batarya ucu 40 lira. Bambu çamaşır sepeti kapaklı dikdörtgen 500 lira. Bambu çamaşır sepeti kapaklı silindir 449 lira. Kapaklı bambu organizer 300 lira. İkili bambu organizer sepet 349 lira. Üçlü bambu organizer sepet 349 lira. Kirli çamaşır sepeti 60 litrelik 300 lira. Köşeli sele 35 litrelik 149 lira. Çöp kovası 6,5 litrelik 80 lira. El havlusu 40 lira. Yüz havlusu 119 lira. Embos banyo paspas seti ikili olarak 259 lira. Kadın terlik 100 lira. Erkek terlik 100 lira. Ayarlanabilir ayakkabı rampası 20 lira.
Çok amaçlı spa matı 100 lira. Havlu bone 50 lira. Sütyen yıkama topu 40 lira. Tekerlekli pazar arabası 169 lira. Desenli cam kokusuz küllük 40 lira. Ayakkabı yıkama filesi 35 lira. Hero buharlı temizleyici 1 litre aktijen dezenfektan hediyeli 3800 lira. Alf ofis tipi hava temizleyici 1300 lira. Hale ayak ısıtıcı 3200 lira. Kişisel tipi hava temizleyici 359 lira. Handy buharlı temizleyici 1 litre aktijen dezenfektan hediye 2500 lira. Armut ayak ısıtıcı 3200 lira. Mikatronik 19 kule tipi ısıtıcı 4100 lira. Weng ayak ısıtıcı 3200 lira. UFO Terapi Smart kule tipi ısıtıcı 4000 lira. 9 kilogramlık çamaşır kurutma makinesi 14.600 lira. 9 kilogramlık çamaşır makinesi 13.900 lira.